Günaydın arkadaşlar. Sevgimin Bahçesi kanalına hoş geldiniz. Güzel bir bahar sabahından İzmir'den herkese sevgiler, selamlar. Burada bizim marullarımız vardı. Bunlar kartlaştı tabii. Bunları toplayamadık. Şu alan şöyle. Şimdi bunları kökleyeceğiz. Burayı çapalacağız. Buraya börülce ve birkaç tane fasulye tohumu var. Oturak ve sırık. Onları ekeceğiz. Arkadaşlar bunlar sirken. Yenen ot çeşidi. Burada tabi baharın gelmesiyle artık çıkmaya başladılar. Arkadaşlar şu marulları burada şey falan var. Hardal. Şu acıma bunların böyle iri olanları kökleyeyim ki çapın bıçaklarına dolanıp sorun olmasın. Arkadaşlar bu burada hardal da herhalde. Yani Arkadaşlar, bunların kabalarını yolma işi bitti. Şimdi çapa makinesini getirelim. Şöyle şu arayı bir çapalayalım. Hazır hale getirelim. Arkadaşlar, marullarımızın olduğu yeri çapaladık. Şimdi oturak fasulye ve sırık fasulye tohumu vardı. 8-10 tane kadar herhalde. Bir de elimizde börülce tohumumuz varsa onlara bakalım. Damlama sulamaların şeylerinin, deliklerinin geldiği yerlere dikelim. Şimdi tohumlara bakmaya gidiyoruz.
Arkadaşlar fasulyeler için çapaladığımız yere, yani fasulye ve börülce için daha doğrusu, hortumlarımızı seriyoruz. Arkadaşlar biz burayı aslında börülce ekmek için, yani börülce tohumu ekecektik oraya. Ama börülce tohumu elimizde yok. Yani yokmuş, var sanıyorduk şeyde, bizim tohumların içinde. Şeyden tohumcuya sorduk, onda da yokmuş. Pazardan alabilirsiniz dedi. Bugün de pazar değil. Biz de tohumcudan bunları aldık. Bunlar oturak fasulye tohumu, ilaçlı. Yani ilaçlı derken hayvanlar götürmesin diye. Burada da geçen haftadan şeyler vardı. Şu açık renkli olanlar sırık fasulye. Şunlar gene oturak fasulye. Buraya bunları ekeceğiz. Eğer öbür hafta börülce tohum bulabilirsek şu lahanaların, brokolilerin olduğu yer var. Onları zaten haftaya oradan fırsat olunca kökleyeceğiz. Orayı da çapalayacağız. Oraya ekeriz. Evet arkadaşlar. Şimdi bakın şey burada. Belli oluyor mu bilmiyorum. Su. Deliklerin olduğu yer. Şöyle. Hadi bismillah. Kurda kuşa aşağı. 3, 4, 5 tane.
Arkadaşlar geçen hafta da biz bu ziraatçilerden şey almıştık. Tohum. 230'dan aldık. Biz tabi bir kilo almadık da kilosu 230 liraydı. Bu hafta da aldık işte şunun kilosu
85 dedi.
385 mi? 375 lira mı ne? Şu şey oturak fasulye.
Daha önce bu fasulyeden hiç ekmedik. Bakalım nasıl. Sırık istemiyormuş.
Evet, oturak fasulye.
İşte börülce de böyle yerde oluyor ya, hani sarması gerekmiyor. Börülce için kazdık burayı. Gerçi komşumuz Ayşe teyze var dedi börülce. Verirse vermese de şey yaparız.
Arkadaşlar aslında bu tohumumuza sahip çıkmamız
Vardı bizim. Nereye koyduk? <laughs>
gereken yani önemi göstermemiz gerektiğini bize hatırlatan bir durum. Yani bunlar hibrit değil zaten. Hani bu fasulye çıkınca biz bundan tohumluk ayırıp tekrar tohum olarak kullanabiliriz. Ama tohum önemli, çok önemli. Biz tabii daha biz de istiyoruz kendi tohumumuzu, atalık tohumu devam ettirelim, bulalım. Şey yapamıyoruz hani ilgilenemediğimiz için daha tohum üretme, paylaşma şeyine geçemedik. İnşallah şey olursa hani
EYT'li Sero, emekli Sero'ya çıkarsa
evet arkadaşlar daha önce bahsettim bilmiyorum, ben EYT'liyim. Buradan tüm EYT'lilere selam olsun. Dilekçemizi verdik. Neredeyse 2 ay oldu. Hala maaşımız bağlanmadı.
işte bağlanacak gibi durmuyor. <laughs>
Nasip bekliyoruz. Toprak nemli olduğu için buna şey vermeyeceğiz, can suyu. Zaten dalgıç ayarlı. 100 saatte yarım saat çalışacak şekilde.
Bu videonun şeyini de başlığını da nasıl yapalım? EYT'li Sero'dan oturak fasulye.
<laughs> Evet.
<laughs> Tamam mı?
Öyle yapalım. EYT.
Arkadaşlar çapaladığımız yere hortumlarımızı sermiştik. Buraya börülce tohumu ekecektik. Ama börülce tohumu bulamadık.
Bunu bulamadık.
Yani bizde de yokmuş. Var biliyorduk biz. Şeyde de yoktu, ziraatte de yoktu. Beyaz göbekli, fırınlanmamış. Hani tohum olacak şekilde yoktu. Pazar günleri pazardan, cuma pazarından alın dedi. Bizde elimizde fasulye vardı. Biraz fasulye almıştık daha doğrusu
Şey fasulye ne onun adı? Oturak fasulye.
Oturak fasulye aldık.
Bir sıra ektik zaten şöyle.
Sadece şu sıraya oturak fasulye ektik.
O sırayı sulamadı zaten değil mi?
Yani onu aç kapattım zaten onu.
Kapattı sulamasını.
Açıktı, kapattım.
Yani hep böyle sırık fasulye yapıyorduk. Bu sefer oturak fasulye yaptık.
Burası oturak fasulye.
Haftaya inşallah iki sıra kaldı. Bir de şu karşı tarafa börülce tohumu bulabilirsek, yani börülce, onları ekeceğiz.
Evet. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olursanız, beğenip paylaşırsanız, yorum yaparsanız bizi mutlu edersiniz. Teşekkür ederiz.
Hoşça kalın.